Cumali dede. Cumali dede.
Seyit Ali, hoş geldin.
Halil abi, Gülce bak bu benim Halil abim.
Hoş geldin Gülce.
Halil abim çok güzel gitar çalıp şarkı söylüyor. Halil abi biliyor musun? Gülce de çok güzel şarkı söylüyor.
Öyle mi? Belki bir gün beraber de şarkı söyleriz.
Tamam. Cumali dedem nerede?
Cumali deden biraz dinlenecekmiş. Evet.
Baklavaları kim yapıyor?
Ben yapıyorum, hem de cevizli. İster misiniz? Vereyim mi size birer parça? Yer misiniz?
Hı hı.
Baklava mı istiyorsunuz siz?
Biz Halil abimin yaptığı baklavaları yiyeceğiz.
Tamam, ben size getireceğim baklava. Hadi geçin oraya oturun arkadaşınla beraber. Hadi. Tamam hadi oturun. Baksana.
Ha.
O ellerini çocuklarımdan uzak tut, tamam?
Allah Allah.
Çocuklar tartıyla oynayalım mı? Heh, hadi, hadi koşun.
Bak, onlar benim evlatlarım.
Çek şu elini.
Anladın mı? Bunu kafana sok, benim evlatlarım.
Çek şu elini. Belanı benden bulma, çık dışarı.
Ben senin ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum.
Ne yapmak istiyormuşum?
Ben biliyorum senin ne yapmak
Lan çek şuradan, adamın asabını bozma.
Hop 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 sakin.
Dur Halil'im dur, sana yakışmaz.
Ben senin ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum.
Ne yapmak istiyormuşum ben ha?
Meleğe ulaşmak için çocuklarımı kullanamazsın, anladın mı?
Yok ya. Lan sana mı soracağım ben nasıl davranacağım ha?
Albayım tamam.
Kıracağım o bacaklarını senin.
Kırarım ellerini bir daha dokunursan çocuklara.
Çocukların yanında şov yapıyor herif ya.
Onlar benim çocuklarım.
Albayım. Ayıp oluyor ama ha. Sinirleri bozuk sana patladı.
Saçma sapan konuşmasın.
Albayım ayıp tamam.
Allah Allah.
Albayım. Hani sen avukata gidiyordun?
Gidiyoruz işte ya. Tamam. Görüşürüz.
Hadi.
Halil. Son gülen iyi güler.
Elinden geleni ardına koyma lan.